on dokuz Mayıs size neyi anımsatıyor?
Atatürk'ü anısını anmak.
Ee, çünkü Atatürk. Çünkü Atatürk çok güzel.
Teşekkürler.
on dokuz Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı değil miydi?
Evet, evet. Spor ve Gençlik Bayramı.
Evet. Atatürk'ün bize armağan ettiği bir şey değil mi?
Bir şey, evet.
Evet.
Bir şey.
Bir bayram.
Tatil.
<laughs> Tatil.
Bayram.
Evet, tatil, kesinlikle.
Bayram, tatil, aynen.
Evet, evet.
Ayrıca on dokuz Mayıs arkadaşım doğum günü.
doğum Doğum günü.
Nice
Hediyeleri bekliyorum bu arada.
Çok bilgilisiniz, çok yaşarsınız. <laughs> Gerçekten. on dokuz Mayıs sana neyi anımsatıyor?
Ee, bayramı, coşkuyu anlatıyor. Ee, bu kadar başka.
Peki niye kutluyoruz?
Ee, çünkü e, Gençlik Bayramı.
Size neyi anımsatıyor?
Aa, yani ben üç yıldır bulundum Kıbrıs'ta ve bir şeyler öğrendim yani Atatürk'ün günü diye. Evet, bu kadar çok şey bilmiyorum yani.
Tamam, Atatürk için.
Evet, um, Atatürk günü kutluyorum. Günü kutlu, kutlu olsun.
Neyi anımsatıyor?
Gençlik Spor Bayramı.
Peki niye kutluyoruz?
E, biz kutluyoruz ki çocuklarımız geleceğimizde onu öğrensinler, değerini bilsinler diye.
Ne anımsatıyor on dokuz Mayıs?
Mustafa Kemal. Gençlik.
Peki neden kutluyoruz o günü?
Neden kutluyoruz? Yani Mustafa Kemal'in Gençlik Bayramı olarak kutluyoruz biz zaten onu.
on dokuz Mayıs Türk milletinin işgalci devletlere karşı ayaklanmasını ilk adım olarak Atatürk tarafından Samsun'a ilk ayak basın, basılmasını anımsatıyor. Atatürk bugünü, bugünü bize, bizlere, yani Türk gençliğine, hatta bu Türk gençliği değil tüm milletlerin Türk gençlerine bir işgalciye karşı nasıl hareket edilmesi gerektiğini bize öğretiyor. Bu konuda Atatürk ve arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyorum. Onlara minnettarlığımı buradan belirtmek istiyorum.
Bildiğim kadarıyla Atatürk'ün Samsun'a çıkışını hatırlatıyor bana.
on dokuz Mayıs size neyi anımsatmaktadır?
Yani Atatürk anımsatıyor, spor, spor, vatan.
Neyi anımsatıyor?
Ay, en güzel Atatürk zamanları. <laughs> Başka çok uzatmayın lütfen.
Anladım, teşekkür ederim.
Rica ederim.
on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı değil mi?
<laughs> Evet.
Bir aniden sorduğunuz için telaş yaptım da şey yaptım.
Anladım,
on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Aslında çok daha fazlası anımsatması gerekiyor ama son zamanlarda yeterince e, ne eğitim konusunda ne de başka sosyal konularda yeterince önemin gösterildiğini düşünmüyorum. Onun için artık Çocukluğuma dönersek çocukluğumdaki şeyleri çok anımsatmadığını için şu an fark ettim ve bu da bayağı üzücü bir durummuş. Ee, size ne anımsatıyor?
on dokuz Mayıs bence bir e, zaferin başlangıcı. Kutlaması gereken bir gün bu arada, dediğinize katılıyorum. Kesinlikle kutlaması gerekiyor ama günümüzde belli siyasi sebebinden kutlanmıyor. Ne- Yeteri kadar önem verilmiyor. Bence de çocukluğumdaki coşku, heyecan, o hani bir kutlama heyecanı yok. Normalde öyleydi.
Özellikle son hatırlayabildiğim kadar son beş seneye baktığımızda her sene bir bahaneyle ertelendiğini,
Evet. Maalesef. Kongre yapılıyor ama yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs kutlanmıyor maalesef.
tamamen ideolojik sebeplerden dolayı Atatürk'ün bize e, aynen <laughs> tamamen ideolojik sebeplerden dolayı Atatürk'ün bize miras bıraktığı bu güzel anı, güzel mirasın o sistematik bir şekilde unutturulmaya çalışıldığını düşünüyorum.
Evet. Fikirler ölmez diyorum ben. Teşekkür ederim.
Fakat fikirler ölmez. Buna kesinlikle katılıyorum. Fakat yavaş yavaş toplumdaki yeri azalıyor. Önemli olan bizim gibi gençlerin veya büyüklerin bunu sizin de yaptığınız çok güzel bir şey. Bunun daha çok farkındalığını arttırmamız gerekiyor.
dokuz Mayıs Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı bir tarih. Gençlerin bayramı, hepimizin bayramı. Resmi tatil olarak kabul edilir ama aslında resmi tatil olmaması gereken bir gün. Çünkü hani bu bayramı resmi tatil adında gezmek için boş boş kullanan insanlar da mevcut Türkiye'de. Yani bu soruyu bana sorulacağını gerçekten hiç düşünmezdim. Sorulduğunda yani şu an gerçekten gözlerim doldu. Çünkü internette görüyorum böyle videoları. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bu sorulara cevaplayamayan insanlar var. yirmi dokuz Ekim'in, on dokuz Mayıs'ın, yirmi üç Nisan'ın, T B B'nin ne zaman açıldığını, Cumhuriyet'in ne zaman ilan edildiğini bilmeyen insanlar var. Yani bilmiyorum. İnşallah gençlerimiz daha çok dikkatli olurlar.
on dokuz Mayıs size neyi anımsatıyor? Öğrenebilir miyim?
İdolümü.
Anladım, teşekkür ederim. Size neyi anımsatıyor hanımefendi?
on dokuz Mayıs gençliğin anlamı, yani tam olarak gençliğimizin değerini bilmek genel olarak.
Anladım, teşekkür ederim.
Ben bir ekleyeceğim.
Tabii.
Günümüzde bu değer bize bazı yollardan eee, yok edilmeye çalışsa da bazı şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri buna asla izin vermeyecektir. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri olarak buna her daim bunu yaşatacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerini her zaman yaşatacağız. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda onun ilkelerine hedef alarak ilerleyen gençleriz. Teşekkür ederim.